Sesli Köşeler'de Nedim Hazar'ın kaleme almış olduğu T R yedi yirmi dörtte yer alan Suzinak Olur Hüzünler başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Ağaçların soyunmasına inat giyinir insanlar. Bir ayıbı kapatmak ister gibi sımsıkı sarılır elbiselerine. Oysa eldivenler hissetmez sıcaklığını tenin. Soğuk en çok yaraları dağlar. Bir bir kapanır yaralar kardan merhemlerle. Kış uykusuna uzanır ayrılık. Uzundur kül rengi geceler, uzun ve derin. Yağmur derin hıçkırıkları bastırmak için tıkırdatır çatıları, pencereleri. Camlarda hüzün buğuları. Ve derken güneş ovar ateşten gözlerini. Balkonda sarkan gözyaşıyla ıslanmış mendiller kurur birer birer. Bahar uyanış demek. Bahar hüzünlerin geri gelmesi. Açılır çekmeceler sırayla. Yapılır bahar temizliği. Ne varsa safra kışa dair kurtulunur onlardan. Sonra camlar açılır sonuna kadar. Serin bir titreme sarar tüm eşyaları. Renkler tablolardan boşanır dört nala. Tabiatta tablolaşır çiçekler, nar çiçekleri, kiraz çiçekleri. Dalların yeşilliğine inat, gri bir iç çekiş esir alır dimaları. Çekmecelerde keskin bir virajdan fırlar gibi çıkar karşımıza hatıralar. Bazen sararmış bir suret, durmuş bir saat kimi zaman. Eski bir not defteri ya da sayfalarından. Ne müşkülmüş seni sevmek, sana yar olmak, dilşat olmak isterken perişan olmak. Reva mıdır yar olanın kalbi zar olmak? Dilşat olmak isterken perişan olmak. Oysa biliriz, umutsuzluk yakışmaz inancı olana ki o inançtır diri tutan hoşnutsuzluğun kışında bile. Ama bahçemde açan goncaların hepsi dökülsün der bahara özlem duyan, baharda özlem duyan. Aşk olsunlarla iç çeker ve mırıldanır derinden. Mihnet çekecek hali mi var kalbi harabın? Sonra sesler mesela. Sair zamanda bir armoni, rahmani bir mızıka gibi gelen o sesler. Yalnızlığı hançerleyen hain gibi birer ıslık gibi yaralar gözleri ufukta iç çekeni. Teskin edilmez bir hüzündür bu. Teselli kabul etmez bir ızdırap. Ne merhem kâr eder ne de teselli. Bulunmaz derdime çare, bulunmaz. Meriç'in ifadesiyle her teselli ihanet gibi gelir hatta.
Hicazla Hicazkar arasında bir yere yerleşir hüzün ve yakar eli, ayağı, dili, dudağı, kulağı. Bu şehrin en tenha yeri kalbimdir şimdi. İliğine kadar sızar sonra, segahtan alır hayalleri, rasta kadar indirir. Erimiş bir mızrap, hırpalanmış bir yüzük gibi titretir telleri. Hayaller acıtır her bahar hasret çekeni. Belki sadece şarkılar teselli verir bir nebze. Artık ne mene bir teselli ise kana kana su içip daha çok susamak gibi bir anafor işte. Balkonda kurumuş mendiller, açık camdan içeri sızan serin rüzgar, çekmecede sararmış kağıtlar. Gözler gölgelerden sıyrılır usulca ve suzinak bir hüzün yayılır gramofondan. Zeki Müren seslenir taş plaktan. Şimdi uzaklardasın, diyor NedimHAzar T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.